Cassandra sendromu nedir? Kediler anlatıyor. Miyavsu'nun süper bir öngörü yeteneği var ama diğer pisiler onun dediklerini pek ciddiye almıyor. Ne zaman birine bir tavsiye verse, ya sen ne anlarsın ki derler.
Senin fikrin çok kötü. Yani senin fikrin hiçbir yerde söylenmemeli, anladın mı? Hadi sen bu
Gelecekte olaylar tahmin ettiği gibi yaşansa da
Ben seni özledim dedim. Ne yapayım diyor.
gene onlara yaranamaz. Çünkü ben demiştim demeyi sevmez. E dedin de ne oldu? Gören de atom parçaladı sanar derler. Tecrübelendik lafını ağızlarına sakız ettiklerinden Amerika'yı yeniden keşfetmeyi sanki bir pazar aktivitesiymiş gibi sürekli tekrarlar bu ileri I Q pisiler. Miyavsu olayları öngörebilecek kadar zeki ama çevresindekiler onu göremeyecek kadar kör. İşte bu lanete Cassandra sendromu denir. Cassandra Yunan mitolojisinde bir prensesti. Apollon tarafından geleceği görme yeteneği verildi. Cassandra Apollon'a ihanet edince Apollon onu doğru kehanetlerde bulunsa da kimsenin kendisine inanmayacağı bir lanetle cezalandırdı. Bu yüzden gelecek hakkında her ne kadar doğru tahminlerde bulunsalar da etkisiz eleman olarak kalanların yaşadığı bu duruma Cassandra sendromu denir. Eğer siz de bu durumdan muzdaripseniz üzülmeyin. En azından lanetli değilsiniz. Kendinize güvenmeye ve doğru bildiğiniz şeyi yapmaya devam edin. Mesela video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bye bye.